Bu tuzakların içerisinde 1 litreden fazla sıvı bulunabilir. Tıpkı tuvalet gibi. Böceklerden daha büyük parçalar da bu tuzaklardan etkilenir. Koltuğu kim yukarıda bıraktı? Ağaç fareleri atik ve enerjiktir. Bu ibriklerin nektarı onlar için yakıt gibidir. Ama adımlarına dikkat etmeleri gerekir. Bitki ödülünü almak üzere. Koltuğun üzerine olmaz. Farelerin kalıntılarındaki nitrojen, bitkinin zayıf ortamlarda yaşamasına yardım eder. Yine de bu bitkilerin fareleri de sindirebildiği biliniyor. Hepsi zaman meselesi. Görünüşe göre bu bitkiden bir tuvalet.